Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar. Rabbim hayırlısıyla tutmayı nasip etsin inşallah. Çuhalarım göstermek istiyorum size. Çok güzel açtılar. Çok güzel oldular. Renkleri çok güzel. Geçen sene almıştım, ekmiştim. dört beş tane. O dört beş taneden sadece bu kaldı. Bir tane kaldı. Bu üçünü de bu sene aldım. Ama bunlar baya güzel oldu yani. Dayandılar. Bakalım ne zamana kadar dayanırlar bilmiyorum. Bunlara haft-, düzenli olarak haftada bir defa su, iki haftada bir de haşlanmış yumurta suyu veriyorum. Baya da güzel coştular. Bakın arkadaşlar, tomurcuk tomurcuk da yeni yeni tekrar tomurcuklanıyor, açmaya başlıyor. Bu da aynı iki tane sarı. Bunun rengi çok güzel. Sarıların rengi, sarılar çok güzel kokusu var. Çok güzel kokuyor. Evet arkadaşlar, bu videom da biraz kısa olsun. Kafanızı şişirmek istemiyorum. Fazla uzun olmasın. Sıkılmazsınız inşallah izlediğinizde. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.